60 Saniye Felsefe kanalına hoş geldin. Bugün konumuz septizmin önemli temsilcilerinden biri olan Pyrrhon'un septizm anlayışı. Pyrrhon septizm anlayışını oluştururken oldukça radikal bir yol izlemiştir. Çünkü onun septizm anlayışı şüpheyi ulaşılması gereken nihai bir amaç olarak belirler. Pyrrhon insanların kesin bilgiye asla ulaşamayacaklarını öne sürer. Tam da bu yüzden insanların kesin yargılardan her daim kaçınmaları gerektiğini söyler. Çünkü ona göre bizler doğru bilinen yanlış yargılara varmaktansa o konuda yargıya varmayıp o konuyu askıya alarak en mantıklı şeyi yapmış oluruz. Pyrrhon'a göre bu askıya alma devamında iç huzuru sağlayacaktır. İnsanlar kesin bilgi arayışlarından ötürü sürekli olarak iç huzursuzluk ve stresle boğuşmaktadır Pyrrhon'a göre. İnsanlar eğer nihai hedefleri olan mutluluğa ulaşmak istiyorlarsa Pyrrhon'a göre bunun tek yolu septizmden geçer. 60 Saniyede Felsefe kanalında bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sana bol felsefeli günler.